Arşimet ve Sihirli Su Damlası. Bir zamanlar, güneşin altın ışıklarının her yeri aydınlattığı bir ülkede, Arşimet adında çok meraklı bir çocuk yaşardı. Arşimet, gökyüzündeki bulutlardan denizdeki dalgalara kadar her şeyi merak eder, sürekli sorular sorar ve etrafındaki dünyayı keşfetmeye bayılırdı. En büyük merakı ise suydu. Suyun nasıl hareket ettiğini, neden bazı şeylerin suda yüzüp bazılarının battığını anlamaya çalışırdı. Onun için su adeta sihirli bir güce sahipti. Yıllar geçti. Arşimet büyüdü. Bir gün kral Arşimet'i sarayına çağırdı. Kralın yüzü ciddiydi. Elinde parıldayan bir altın taç vardı. "Arşimet," dedi kral, "bu tacın gerçekten saf altından mı yapıldığını öğrenmem gerekiyor. Ama sakın onu kırma ya da eritme. Tacı bozmadan bunu nasıl yapabilirsin?" Arşimet tacı eline aldı ve düşünmeye başladı. Tacı kıramazdı, eritemezdi. Tartmak da işe yaramazdı, çünkü başka bir metal eklenmiş olsa bile ağırlığı aynı olabilirdi. Ne yapacağını bilemedi. O kadar çok düşündü ki kafası karıştı ve yoruldu. Kendini biraz dinlendirmek için hamama gitti. Hamamda sıcak suyun içinde yavaşça yüzmeye başladı. Suyun içinde otururken birden bir şey fark etti. Vücudu suya battıkça suyun seviyesi yükseliyordu. O anda gözleri parladı ve aklına harika bir fikir geldi. "Ah, buldum!" diye bağırarak fırladı. O kadar heyecanlanmıştı ki havluyu bile almadan sokağa koştu. "Evreka, evreka!" diye bağırıyordu. Bu kelime buldum, buldum demekti. Arşimet hemen saraya koştu ve krala fikrini anlattı. Tacı ve aynı ağırlıkta saf altını aldı. İkisini de ayrı ayrı su dolu bir kaba batırdı. Eğer taç saf altından ise suyu aynı miktarda taşırması gerekiyordu. Ama eğer tacın içine başka bir metal karıştıysa daha fazla su taşacaktı. Çünkü farklı metaller aynı ağırlıkta olsalar bile farklı hacimlere sahiptir.
Deneyi yaptığında tacın saf altın olmadığı ortaya çıktı. Kral çok şaşırdı ve Arşimet'in zekasına hayran kaldı. "Sen gerçekten çok akıllısın," dedi kral gülümseyerek. Arşimet bu keşfiyle sadece tacın sırrını çözmekle kalmadı. Aynı zamanda suyun kaldırma kuvvetini de buldu. Bu keşif, insanların gemileri nasıl yüzdürdüğünü anlamasını ve daha birçok büyük icat yapmasını sağladı. Ve işte o günden sonra herkes merak eden ve düşünen bir çocuğun dünyayı değiştirebileceğini öğrendi. Arşimet'in hikayesi tüm çocuklara ilham oldu. Çünkü biliyorlardı ki merak ve azimle her şey mümkündür.